Genital siğiller nasıl geçer? Kadında ve erkekte çıkan genital siğiller yakma, dondurma, lazerle siğil tedavisi veya asetik asit tedavisi gibi değişik yöntemlerle tedavi edilebilir. Elbette takipte yenileri çıkabilir. Genital siğilin tamamen geçmesi HPV'nin vücuttan tamamen temizlenmesiyle olur. HPV'nin vücuttan tamamen temizlenmesi ise kişinin bağışıklık sistemine göre değişmekle birlikte 1 ila 3 sene sürer. Bazen bu süre 5 seneye kadar uzayabilir. Bu nedenle genital siğillerin daha çabuk vücuttan atılması için ne yapmamız lazım? Mutlaka bağışıklık sistemini güçlendirmemiz lazım. Bunun için mutlaka sigara, alkol ve uyuşturucu tarzı kötü alışkanlıkları bırakmak gerekiyor. Spor yapmak gerekiyor. Düzenli dengeli beslenme, düzenli uyku ve stresi azaltmak gerekiyor. Bunlara dikkat edecek olursanız bir sene gibi kısa bir süre içerisinde HPV vücuttan temizlenecek ve tekrar genital siğiliniz çıkmayacaktır. Ancak bu dönemde genital siğilleriniz çıkarsa mutlaka tedavi olunuz.